Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ahlatçı Doğalgaz ile birlikte devam edelim. Teknik manada Ahlatçı Doğalgaz tarafındaki yükseliş yönlü trend eğilimi hala devam etmekte. Ana ve ara bantlar olmak üzere iki yükseliş trendinden birlikte bahsetmekteyiz. İlki 2024 yılından gelen ana trendimiz, ikincisi ise ara trendimiz olmak üzere bu ana ve ara trendleri birlikte takip ediyoruz. Bu trendler bozulmadığı müddetçe tahtamızın önü yönü her zaman yukarı yönlü açık şeklinde değerlendirmeye devam edeceğiz. Bakın ana bant şu nokta, bakın yaklaşık olarak bugüne kadar 5 kez test edildi. Burası ise ara bant 1, bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7 kez test edilen nokta. Bu ara ve ana bantları izlemeye devam ediyoruz. 20, 21 aralığı ana bandımız. Ara bandımız ise 29 liradan bakın geçiyor. 29, 30 aralığı ise ara bandımız. Bu 29-30 bandını özetle biz odaklıyız. Şu anda bu ara ve ana bantlar 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 gün gibi teknik göstergeler. RSI hala güçlü bir şekilde devam ediyor. 50 referansın üzerinde olmaya devam ediyor. Bir sorun yok diyoruz. O yüzden tahtayı pozitif olarak kabul öncelikle ediyoruz. 20-21 ana, 29-30 ara band. Peki kısa vadeli, şimdi oraya gelelim. Şimdi kısa vadede son dönemlerde Ahlatçı Doğalgaz tarafından şuradaki bandı birlikte takip ediyor olacağız. 33 lira seviyesi. Bu 33'lü seviyelerin altına bizim şirket inmemeli. Eğer baktık gördük 33 liranın altına iniyor. 33.50 üstü fiyatlayamıyoruz. Tahta tarafından momentum kaybının başladığını, artık yükselişlerin değil tam tersine düşüş yönlü eğilimlerin ortaya çıkabileceğini değerlendireceğimizi vurgularız. Bu yüzden 30-33.50'de devamı hala etmekte. 9 koşul var. 9 koşulun 9'u da devam ediyor. Ana, ara ve kısa vadeli. Bu bantlar devam ettikçe de biz Ahlatçı Doğalgaz tarafındaki yükseliş yönlü eğilim beklentisi içinde olmaya devam ederiz. Tahta tarafında 36'yı takip edeceğiz. 36'lı seviyeleri aşılmasıyla 39.340 liraya kadarki süreçte yükseliş yönlü eğilimlerin gelebileceğini ifade ediyor olacağız. Ahlatçı Doğalgaz'da bilginize. Bu yüzden tahtamız hala teknik 9 koşul dahilinde pozitiftir. Önü hala açıktır. 33 kırılmadığı sürece de momentum kaybı yaşamaz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.